Sümerler, M.Ö. 4000 yılında Asya'dan gelerek Basra Körfezi kıyılarına, bugünkü Kuveyt ülkesine yerleşen ve Orta Doğu'yu binlerce yıl boyunca hükümranlıkları altına alan akıl almaz bir medeniyet. Tarihe sadece yazı ve tekerleği icat ederek kazınmadılar. Modern hukukun temeli ve günümüz İbrahimi dinlerinin kaynağı olarak da karşımıza çıkıyorlar. Yahudilik, Hristiyanlık, İslam, tek tanrılı ya da çok tanrılı, çeşitli pagan dinlerin mitolojik kökenlerinin bir şekilde Orta Doğu toplumlarına dayandığı düşünülüyordu. Ancak sözlü edebiyatla kuşaktan kuşağa aktarılan anlatımlar dışında herhangi bir kaynak bulmak zordu. Sümer dilinin çözülmesi ise binlerce yıllık bir gizemin aydınlatılmasında büyük bir adım oldu. Çünkü dinlerde anlatılan hikayelerin, ritüellerin, emir ve yasakların çok büyük bir bölümü ortak olarak tek bir medeniyete, Sümer medeniyetinin mitolojik efsanelerine ve halkının gündelik yaşantısına dayandığı böylelikle çıkarılabildi. Şunu da belirtmek gerekir ki Sümer tarihinin dünyada öğrenilmesinde Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ hocamızın çalışmalarının büyük katkısı olmuştur. Binlerce tablet onun katkılarıyla günümüz dillerine çevrilmiştir. 1914 doğumlu olan Muazzez İlmiye Çığ hocamız hala hayatta ve gücü yettiğince çalışmalarına devam etmektedir. İstanbul Arkeoloji Müzesi de Sümerlerin dünyaya açılan kapısı görevini görmekte ve en büyük Sümer tableti arşivlerinden birini saklamakta, 70 bin kadar tableti ihtiva etmektedir. Sümer tabletlerinin okunmasıyla tarihin en önemli medeniyetlerinden biri tüm berraklığıyla ortaya çıkmış ve bize dinler tarihiyle ilgili tahmin edilen gerçeklerin delillerini açıkça sunmuştur. Dinlerin kökenini Sümer'de incelerken binlerce örnek verebiliriz. Ancak bu çalışmalarda Kur'an ve Tevrat'taki efsanelerin Sümer metinlerine nasıl dayandığını inceleyeceğiz. O halde başlayalım. Hadi. Şimdi öncelikle Sümer dinini tanıyalım. Çok tanrılı bir din olan Sümer dininde her şeyin tanrısını bulabilirsiniz. İnsan görünümünde olup doğaüstü güçlere sahip olan tanrılar evlenirler, çocuk yaparlar, kızarlar, sinirlenirler, aşık olurlar, kötülük yaparlar, iyilik yaparlar, savaşırlar, hatta sarhoş bile olabilirler. Günümüz insanının tanrı yaklaşımıyla baktığımızda, tanrı dediğimiz o kudretli varlığın böylesine insani özellikler taşıması elbette şaşırtıcıdır. Ancak insanlık tarihinde her şeyde olduğu gibi tanrı inanışı da binlerce yıllık değişim ve gelişim süreçleriyle ilerleyerek yıkılmaz tek tanrı pozisyonuna gelecektir.
Mağaralarda yaşayan ilkel insan için tanrılar doğa kuvvetleriydi. Yani onları hayatlarında, doğal çevrelerinde etkileyen kuvvetlerdi. Örneğin büyük dağlar, fırtınalar, denizler birer tanrıydı. Mezopotamya'da ilk şehirlerin kurulmasıyla artık daha da karmaşıklaşmaya, hikayeleri olan, kurallar koyan, toplum düzenine şekil veren çok daha güçlü varlıklara dönüşmeye başladılar. Artık hayatımızda tarım ve esnaflık gibi yeni iş dalları vardı ve bu dalların her biri de birer tanrıya sahip olmaya başlamıştı. Bütün iş dallarını insanlar yürütüyordu. Doğal olarak da artık çevremizde avcı toplayıcı kabilelerde olduğu gibi tek tip insan modeli değil, çeşit çeşit alanlara hakim, sınıflara ayrılmış insanlar görüyorduk. Ve tanrılar da böylelikle insanın şehir hayatındaki bu gelişimine paralel olarak değişmişlerdi. Sümer tanrıları da tıpkı dönemin dünyasında olduğu gibi kral gibi baş tanrının altında toplanırdı. Sümer toplum yapısından tanrılar panteonunun şekillenmesini örneklendirecek olursak, bir Sümer şehri olan Ur şehrini düşünebiliriz. Ur şehrinin yöneticileri vardır. Ur şehrinin bir kralı vardır. Diğer şehirlerin de birer kralı vardır. Bir de tüm Sümer ülkesinin kralı vardır. Ur şehrinde yaşayan bir vatandaş için şehrin kralı öldürme ve yaşatma hakkını iki dudağının arasında tutacak kadar güçlü ancak ulaşılabilir bir kimseydi. Tüm ülkenin kralı ise çok daha ulaşılmazdı. Tanrıların düzeni de aynen böyleydi. Halkın ulaşabileceği güçte küçük tanrılar, bir de halkın ulaşamadığı ancak özel yetkisi olan kimselerin yani rahiplerin ulaşabildiği en büyük güce sahip tanrılar vardı. Kısaca ülke düzeni nasıl geliştiyse Sümer tanrılar panteonu da öyle gelişmiştir. Sümer dininde yer, gök, hava ve su tanrıları yaratıcı, diğerleri ise koruyucu tanrılardı. Öyle ya, gökten yağmur yağar, yerden ürün fışkırır, hava yağmuru getirir, yağmur da su kaynakları yani hayatın temelini besler. Doğal olarak bir tarım toplumu olan Sümerler için tanrılar en basit şekliyle hayatlarına en çok etki edecek şekilde konumlandırılmıştı. Ayrıca her alanda koruyucu tanrılar vardı. Her şehrin büyük tanrıları olurdu. Şehir ne kadar güçlüyse diğer şehirlerde de bu tanrılara o derece değer verilirdi. Tanrılar sadece gökyüzünde, tapınaklarda, dükkanlarda ya da tarlalarda değildi. Her yerde mutlaka bir tanrı vardı. Örneğin güneş tanrısı Utu her şeyi görür, adaleti korur, insanlara yardım eder, ciğer falı bakanlara da aracılık ederdi. Bilgelik ve su tanrısı Enki, insanların ve sihirbazların koruyucusudur. Tanrı İnanna aşıkların ve savaşçıların koruyucusudur.
Sümer dininde rüya, fal, büyü ya da doğa işaretleri büyük öneme sahiptir. Çünkü tanrılar insanlara bir şey söylemez. Ciğer falı gibi sembolik bakışlarla insanlar onlara soru sorar ve ortaya çıkan şekillerden bir anlam üretilir. Bu sembollerin anlamlarını ise ancak rahipler bilebilir ve ritüel tapınaklarda gerçekleştirilir. Diyelim ki bir iş kuracak ya da hayatınızda yeni bir adım atacaksınız. O halde tapınağa gidip kurban kesip uykuya dalmanız ve gördüğünüz rüyayı ertesi gün rahibe tekrar anlatmanız gerek. Bu İslam inancındaki istihareye yatmanın ilkel versiyonunu oluşturuyor. İstihare inancı da belli uygulamalardan sonra abdest alıp namaz kılarak uykuya yatmak ve gece görülen rüyanın hayır mı, şer mi olduğunun yorumlanmasıyla ölçülür. Tabii ki fal ve büyü sadece bireysel konularda uygulanmazdı. Krallar savaşlardan önce ya da afet zamanında olacakları haber alma yahut düzeltmek için rahiplere fal ve büyü ayinleri yaptırarak tanrılara sorularını sorardı. Cevapları yorumlamak karmaşık bir manevi bağ gerektirir, eğitim isterdi. Nehir kenarlarındaki sazlıkların rüzgarlarla çıkardığı sesler bile bu bağlamda bir mesaj olarak yorumlanıyordu. Tabii ki tüm bu ritüeller, kurbanlar ve rahipler aracılığıyla Tanrı'ya soru sormadan önce yapılması gereken en önemli şey beden temizliğiydi. Öyle ki Sümerlilerde tapınağa gidenler, kurban kestirenler ya da özel bir şekilde dua edecek olanların mutlaka temiz olmaları gerekirdi. Muazzez İlmiye Çığ'ın Tevrat, İncil ve Kur'an'ın Sümerler'deki Kökeni isimli kitabında sunduğu bir Sümer tabletinde düşmanların yaktığı şehirler için yazılan bir ağıt şöyledir. Artık Sümer halkı tören için yıkanamıyor. Kirliyi beğenmek onların kaderi oldu. Görünüşleri değişti. Dini aktiviteler öncesinde bedeni temizlemek Yahudi ve Müslümanlara geçmiş, Müslümanlarda abdest adını almıştır. Sümer tapınaklarındaki ritüel sonrası görülen rüyaların bir anlama bürünmesi İbrahimi dinlere geçmiş, Yahudilik, Hristiyanlık ve Müslümanlıkta da devam etmiştir. Hatta peygamberlerin gördüğü rüyalar vahiy mertebesinde kabul edilir. İslam inancına göre insanlar rüyada din büyüklerini, peygamberi ya da melekleri görebilirler. Yani rüyalar yönlendirici bir güce sahip olabilir. Sıradan insanlar için rüya kavramı rahmani ve şeytani olarak ayrılır. Sümerlilerin dinlerin kökeninde bu kadar etkili olmasındaki temel faktör, tarihteki ilk düzenli tanrılar panteonu, yani tüm tanrıların birbirleriyle bağlantılı olduğu ve bir görev sahibi oldukları düzenli bir sistem kurmuş olmalarıdır. Zaten tek tanrılı inançları doğurmasındaki temel unsur da bu düzenin hatlarının gün geçtikçe sadeleşmesi olacaktır.
Tabii ki Sümer inancı bin yıllar içerisinde tek tanrıya dönüşmüş olsa da yine de hiçbir tanrı toplum hafızasından silinmemiş, bir şekilde melekler, şeytanlar ve cinler olarak varlığını korumuştur. Sümerler'de insanın yaratılışı. Sümer tanrılarının insansı özellikler taşıdıklarını ve çoğaldıklarını, yemek yiyebildiklerini ve bazı alt seviyeli tanrıların gündelik işlerle de uğraştıklarını belirtmiştik. Ancak tanrıların sayısı o kadar çoğalıyor ki yapılacak işler yapılamaz oluyor. Yiyecekleri hazırlamak gittikçe güçleşiyor ve bütün tanrıları var eden deniz tanrısı Nammu, bilgelik tanrısına gereğini yapmasını söylüyor. Bilgelik tanrısı kilden şekiller yaparak ana tanrıçaya şöyle sesleniyor. Ey annem, adını vereceğin yaratık oldu. Ona tanrıların şeklini ver. Dipsiz suyun çamurunu karıştır. Kol ve bacaklarını var et ey annem. Yeni doğanın kaderini söyle. O bir insan. Bu metinde insanın yaratılışı Sümer inancına göre açıklanırken, Sümer tanrılarının neden insan suretinde olduğu sorusu da cevaplanıyor. Aslında Sümer tanrıları insan suretinde değildi. İnsanı kendi suretlerinde yaratmışlardı. Sümerler'de insanın çamurdan yaratılmasıyla ilgili bir bilgi de Gılgamış Destanı'nda geçiyor. Gılgamış Destanı'nda maceraları anlatılan Gılgameş'in dostu Enkidu topraktan yaratılmıştır. Şöyle geçer. Çamurdan yaratılan Enkidu demir gibi sertti. Peki Yunan mitolojisine göre insanın yaratılışı nasıldır? Roma ve Yunan mitolojisinde popüler olan söylencelerde insan birdenbire ortaya çıkmıştır. Kaos'un tanrıça Gaia'ya bıraktığı tohumları arasında insan tohumu da bulunmaktadır. İlk etapta günümüzden farklı bir şekilde ilkel insanın ortaya bu şekilde çıktığı düşünülmüştür. İnsanoğlunun yaratılışından sonra onu medeni kılan olayların başrolünde Prometheus adında bir tanrı rol oynamaktadır. Prometheus Titan soyundan gelmektedir ve Gaia'nın çocuklarından birisidir. Prometheus'un kardeşi Epimetheus'a dünyadaki canlıları yaratma ve koruma görevi verilmiştir. Yunan mitolojisine göre canlılar özelliklerini Epimetheus'tan almıştır. Yılanlar derilerini, balıklar pullarını, boğalar boynuzlarını Epimetheus'a borçludur. Prometheus ise Epimetheus'un yaptıklarını denetlemekle görevlidir. Sıra insanoğlunun yaratılmasına geldiğinde Epimetheus bunu bizzat kendisi yapmak istemiştir. Topraktan ve kilden parçaları alarak su ile karıştırıp tanrılara benzer figürler yapmaya başlamıştır. Yunan mitolojisine göre ilk insan şu an olduğundan daha farklıdır ve mükemmel halini alana kadar birçok evreden geçmiştir.
Öncelikle Sümer metinlerindeki yaratılış inancıyla topraktan yaratma ve şekil verilişi çok benzerdir ve ikisinde de tanrıların şekli verilmiştir. Yunanlarda yaratılışın Sümerlerinkinden daha farklı söylemler içermesi, Sümer mitinin Yunan mitini etkilemesi için geçen süreyle ve coğrafi uzaklıkla ilgilidir. Öncelikle Yunanların Anadolu'ya gelişleriyle Sümerlerin yok oluşları arasında uzun bir süre vardır. Yunanlar miti doğrudan Sümerlerden değil, Hititler, Luviler gibi diğer Anadolu medeniyetlerinden almış ve kendi kültürleriyle süslemişlerdir. Yunan tanrılarının yaratılış hikayelerinde seçilmiş 12 tanrı vardır. Bu 12 tanrı da 4 kadın ve 8 erkekten oluşmaktadır ve Olimpos Dağı'nda yaşamaktadırlar. Sümerler'de de yaratılışta 4 büyük tanrı vardır ve en önemlileri kadın tanrılardır. Yunanlarda 4 dişil tanrı vardır. İslam'da bu 4 büyük melek olarak alt kategorilere inmiştir. Yunanlarda Olimpos Dağı'nda 12 tanrı vardır. Yunanlara göre daha az dağın bulunduğu bir coğrafyada yaşayan Sümerler de gökyüzündeki 12 burç olarak tanımlarlar bu durumu. Gökyüzündeki bu 12 burçun her birinde tanrılar oturmaktadır. 12 sayısının önemini aklınızda tutun. Çünkü daha sonra Hristiyanlıkta bu durum 12 havariye dönüşüyor. Yani Sümerler'de başlayan 12 tanrı kompleksi Yunanlarda ve Hristiyanlıkta evrimleşerek devam ediyor. Sümerler'deki bu 12 burç günümüz astrolojisinde de aynı şekliyle 12 burç olarak devam ediyor. Tek farkla, bugün de burçların hayatımıza etki ettiğini düşünmemize rağmen her burçta tanrıların oturduğuna inanmıyoruz. Şimdi gelelim insanın yaratılışının İbrahimi dinlerdeki anlatımına. Tevrat'ta, ve Rab insanı kendi suretinde yarattı. Onları erkek ve dişi olarak yarattı. Tevrat'ın başka bir bölümünde, ve Rab yeri göğü, yıldızları ve hayvanları yarattıktan sonra dedi ki, suretimize benzeyen insan yapalım. O yeryüzünde her şeye hakim olsun. Ve Rab insanı kendi suretinde yarattı ve onları erkek ve dişi olarak yarattı. Kur'an'da Saffat suresinde ise, Ey Muhammed! Allah'a eş koşanlara sor, kendilerini yaratmak mı daha zordur, yoksa bizim yarattığımız gökleri yaratmak mı? Aslında biz kendilerini özlü çamurdan yaratmışızdır. Sad suresinde ise, hani Rabbin meleklere demişti ki, ben çamurdan bir insan yaratacağım. Ona tam şeklini verip ruhumdan da üflediğim vakit hemen onun için secdeye kapanın. Bunun üzerine meleklerin hepsi secde ettiler. Yalnız İblis hariç. O kibir duygusuna kapılıp kafirlerden oldu. Allah, ey İblis dedi. Kendi ellerimle yarattığım şu varlığın önünde secde etmekten seni alıkoyan nedir? Büyüklük mü taslıyorsun, yoksa ululardan mısın? Ben ondan daha üstünüm. Çünkü beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın diye cevap verdi.
Müminun Suresi. Andolsun biz insanı süzülmüş çamurdan yarattık. Rahman Suresi. O insanı ateşte pişirilmiş toprak kaplar gibi kurutulmuş çamurdan yarattı. Sümer'deki insanın yaratılması mitiyle benzerlikler kusursuz. Hatta şüphe götürmez seviyede. Kadının erkeğin kaburgasından yaratılması. Sümer mitolojisindeki tanrıça Ninti, kaburganın hanımı anlamındadır. Sümer dininde Ninti, Ninhursag tarafından Enki'nin vücudunu iyileştirmek için yaratılan 8 hayat tanrıçasından biridir. Ti, Sümerce'de yaşamın özü ve kaburga anlamına gelir. Ninti'nin özel tedavi alanı kaburgalardır. Enki yasak meyvelerden yemiş ve bu sebeple Ninhursag tarafından lanetlenmişti. Ninhursag onu iyileştirmek için diğer tanrılar tarafından ikna edilir. 8 organ için 8 iyileştirici tanrı yaratılır. Bunlardan biri Ninti'dir. Kadındır. İsminin anlamı kaburganın hanımıdır. Tevrat'ta kadının kaburgadan yaratılışı şöyle geçmektedir. Ve Rab Tanrı dedi ki, Adem'in yalnız olması iyi değildir. Kendisine uygun bir yardımcı yapacağım. Ve Rab Tanrı Adem'in üzerine derin bir uyku getirdi. Onun kaburga kemiklerinden birini aldı ve yerini etle doldurdu. Ve Rab Tanrı Adem'den aldığı kaburga kemiklerinden bir kadın yaratıp onu Adem'e getirdi. Ayrıca Havva ismi etimolojik olarak Sümer Kiş Krallığı'nda 3. Hanedanın 1. kraliçesi olan Habu'dan türemiştir. Hitit güneş tanrıçası Hepat, Yunan gençlik tanrıçası Hebe ve aşk tanrıçası Hera, Havva mitinin diğer pagan inançlardaki versiyonudur. Kadının erkeğin kaburga kemiğinden yaratılmış olması Kur'an'a girmemiştir. Ancak İslam literatüründe 21. yüzyılda bile kullanılmaya devam eden bir söylemdir. Fakat Sümer mitlerine dayandığının ortaya çıkmasıyla birlikte önceleri İslam dünyasında tam olarak gerçek kabul edilen bu inanç artık etkisini yitirmeye başlamıştır. İslam dünyasında günümüze kadar bu söylemin varlığını korumasıysa Müslim ve Buhari gibi en temel hadis kitaplarında kendine yer bulmuş olmasıdır. Müslim'de şöyle geçer. Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. Kadın kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Hep seni hoşnut edecek şekilde davranamaz. Eğer ondan faydalanmak istersen bu haliyle de faydalanabilirsin. Şayet doğrultayım dersen kırarsın. Kadının kırılması da boşanmasıdır. Buhari ve Müslim'de geçen ortak bir hadis ise şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kadın kaburga kemiği gibidir. Onu doğrultmaya kalkarsan kırarsın. Eğer ondan faydalanmak istersen bu haliyle de faydalanabilirsin.
Peki yaratılış miti ya da diğer Sümer inançları özellikle İbrahimi dinlere nasıl geçmiştir? Günümüz yaratılışçıları benzerlikler üzerinden aslında Sümerlere de peygamber gittiğini, Sümerlerin bu inancı zamanla tahrif ettiklerini, benzerliklerin aslında İbrahimi dinleri destekler olduğunu savunmaktadır. Peki gerçekten öyle midir? Sümerler mi modern dinlerden almıştır, yoksa modern dinler mi Sümerlerin bu hikayeleri üzerine inşa edilmiştir? Bu duygusal bir savunma mekanizması olarak ileri sürülen bir safsatadır ve açık bir şekilde durumu çarpıtmaktır. Çünkü Sümer dini ve diğer inançların kıyaslamasıyla varılan sonuçlar tepeden inme olarak yapılan kıyaslamalar değildir. Sümer mitlerinin başlangıç aşamasını, bu tanrıların nasıl ve hangi aşamalarda üretildiğini, halkın hangi ihtiyaçlardan dolayı bu tanrıları hangi dönemlerde meydana getirdiğini, ilkel doğa dinlerinden köy ve şehirlerin kurulmasıyla kademeli olarak gelişen dinsel serüveni ve sürecin kültürden kültüre aktarılarak hayatın yeni gereksinimleri ve getirileriyle nasıl tek tanrıya evrildiğini gözlemleyebiliyoruz. Bunları Sümerlerin her şeyi yazıya dökmelerinden dolayı takip edebilme şansımız olduğu için biliyoruz. Gerek tanrıların süreç içerisinde isimlerinin değişmesi, gerekse bir tanrının birden fazla tanrıya bölünüşü ya da aynı alandaki tanrıların birleşmelerini tüm hatlarıyla gözlemleyebiliyoruz. Nitekim Sümer okullarındaki çocukların günlük olarak yazmış oldukları binlerce tablet bile bize ulaşmışken, hayatın her alanında sıklıkla insanların yaşadıklarını yazıya döktükleri bu medeniyette, peygamber ya da tek tanrı inancına dair tek bir cümle bile yazılmamış. Bu tabii ki bir tesadüf değildir. Çünkü böyle bir şeyle hiçbir zaman karşılaşmadılar. İnsanlar gördükleri ve yaşadıklarını yazmışlardı. Bizim onların görmelerini istediğimiz ya da inanmalarını istediğimiz şeyleri değil. Sümer tarihi boyunca sadece bir peygamber bile olsaydı, bu o kadar mühim bir mesele olurdu ki mutlaka biri bunu yazıya dökerdi. Ya da bir tek tanrı inancı olsaydı bununla ilgili on binlerce tablet, on binlerce yazıt, on binlerce insanın günlük notu ortaya çıkardı. Bunlar önemsiz konular değildi. Aksine insan hayatının en önemli konularıdır. Fakat hiçbir yazılı kaynak yok. Çünkü böyle bir şey hiçbir zaman olmadı. Sümer yazılarının gündelik hayatın ne kadar detayına girdiğini görmek için okulda bir gününü anlatan Sümerli çocuğun yazdıklarını okumak yeterli olacaktır. Bakalım küçük çocuk neler yazmış. Tabletimi ezbere okudum. Öğle yemeğimi yedim. Yeni tabletimi hazırladım, yazdım, bitirdim. Sonra örnek tabletimi getirdiler. Öğleden sonra da alıştırma tabletlerini getirdiler. Okul bitince eve gittim. İçeri girdim. Babamı orada oturur buldum. Alıştırma tabletimi babama anlattım. Tabletimi ona ezbere okudum. Öyle hoşuna gitti ki ona sevinçle baktım. Çocuklar hiç değişmiyor değil mi? Daha doğrusu insanoğlu hiç değişmiyor.
Burada gerçekçi bakış açısıyla üzerinde durulması gereken nokta, inançların kaynağının ne olduğu değil, Sümerlerden diğer dinlere nasıl geçtiğidir. Ve bunu da biliyoruz. Özellikle Sümerler yazı gibi birçok yeniliğin mucitleridir ve binlerce yıl devam edecek olan tarihteki ilk büyük medeniyetlerden birini kurmuşlardır. Büyük bir medeniyet olmaları sayesinde Anadolu'daki ve çevredeki birçok toplumu uzun süre kültürel olarak etki altında tutmuşlardı. Hititler, Luviler, Mezopotamya'daki diğer halklar, İran coğrafyası halkları, Orta Asya halkları ya da Orta Doğu'daki kavimler, ticaret yollarının kesiştiği Sümer tesiri altında binlerce yıl etkileşimde bulunmuş, birçoğu ilk alfabelerini bile Sümer alfabesinden türetmiştir. Dinden bağımsız olarak gelin hamamı gibi birçok Sümer geleneğinin de Anadolu gibi coğrafyalarda hala devam ediyor oluşunun nedeni budur. Ancak direkt olarak din alanında etkileşim İbraniler, diğer bir tabirle Yahudiler vesilesiyle olmuştur. Öyle ki milattan önce 597'de Sümerlerin ardılları Babilliler, Yahudileri Kudüs'ten Babil'e sürgün etmişlerdi. Aşağı yukarı 90 yıl devam edecek olan bu sürgün süresinde Yahudilik son versiyonuna ulaşmış, günümüz şeklini kazanmıştır. Yahudi toplumu Sümer medeniyetinin tam merkezinde, yani Babil'de 100 yıla yakın bir süre yaşamak zorunda kaldığı süreçte büyük ölçüde Sümer inancının etkisi altındaydı. Bu çok doğal bir şeydi. En basit örneği verecek olursak, Babillilerdeki her ayın kutsal günü olan Şabatu, Yahudilerde haftanın kutsal günü olan Şabat şeklini almıştır. Sümerlerin devamı olan Babilliler için Şabatu, acı bir gün olarak Satürn gezegenine adanmıştı ve ayda bir gündü. Cumartesinin Yahudilerde Şabat olması ve cumartesiye de Saturday denmesi de bu geleneğin Yahudilerce aktarılmış şekillerinden biridir. Sümerlerin Gılgameş destanındaki tufan inanışı, evrenin ve insanın yaratılışı, zina yapanın recmedilişi, kadının kaburgadan yaratılışı, ibadetten önce yıkanmak yani abdest, tapınak kadınlarının örtünmesi, Nevruz veya benzer versiyonuyla Hıdrellez, İbrahim peygamberin Hacer'i eş olarak alması ve ondan çocuğunun olması, Eyüp peygamber hikayesi ve Tanrı'nın sıfatları mevzusu, Levh-i Mahfuz inancı, Adem'in cennetten kovulması, Mısır halkına gökten kurbağa yağdırılması ve suların kana dönmesi, Eyüp peygamberin sabrı hikayesi, tapınakların üzerine ki bugün camilerde de devam eden bir alışkanlık olarak ay figürünün yapılması, kutsal evlenme inancı ve benzeri birçok öğe bu dönemde Tevrat'a girmiştir. Yahudi yazıtlarının nasıl bir değişim gösterdiğini şansımız olduğu için okuyabiliyoruz. Ayrıca Sümerler kendilerini seçilmiş millet olarak görürdü. Tesadüfe bakın ki Babil sürgününden sonra Yahudiler kendilerini seçilmiş millet olarak görüyor ve hatta bu durum Kur'an'da bile geçiyor.
Yahudilerin Babil'deki sürgünüyle ilgili daha detaylı bilgi almak için kanalımda bulunan Yahudilerin Babil Sürgünü isimli makaleyi dinleyebilirsiniz. İşte Sümer efsanelerinin İbrahimi dinleri şekillendirmesindeki süreç tam olarak böyle gerçekleşiyor. Yaratılış konusuyla ilgili çalışmamızın sonuna geldik. Ancak dinlere giren Sümer inançlarını anlatmaya devam edeceğiz. Kanalıma abone olmayı ve isteklerinizi video açıklamasındaki Instagram hesabım ya da mail adresimden iletmeyi unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere.